Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh. Ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme ekrimna fehmen nebiyyin ve hifzal murselin ve ilhamel melâiketil mukarrabin. Allahu Zülcelal vel Kemal Celle Celaluhu Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak cümlemizi sevdiği ve razı olduğu hayatı yaşamaya, iman-ı kamil ve şehadet üzere teslim-i ruh etmeye muvaffak eylesin. Cümlemizin ahir ve akıbetlerimizi hayır eylesin. Kur'an-ı Azimuşşan'dan hakkıyla istifadeye bizleri muvaffak eylesin diyelim. Mü'minûn Sûresi seksen birinci ayet ile dersimize devam edelim. Cenab-ı Hak hakkıyla anlayıp anlatmayı, yaşamayı, Kur'an-ı Azimuşşan'a bağlı, onun gölgesinde bir ömür sürmeyi hepimize lütfeylesin, nasip eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Bel kâlu misle mâ kâlel evvelûn. Sadakallahul azim ila ahiril ayat. Bel bilakis kâlu dediler ki misle mâ kâlel evvelûn, tıpkı kendilerinden evvelkilerin söyledikleri gibi onlar da dediler. Sadakallahul azim. Bir önceki ayeti hatırlayalım. Cenab-ı Hak ne buyurmuştu? O Allah ki yaşatan, öldürendir. Geceyle gündüzü birbiri ardı sıra efendim takip ettiren, geceyle gündüzü peş peşe sevk eden, halk eden, idare eden Allah sizi de yaratan, yaşatan ve öldürecek, sonra tekrar diriltecek olandır. Efela takilun. Akletmiyor musunuz? Aklınızı çalıştırmıyor musunuz demişti. Şimdi Mevla'nın bu sorusuna muhataplar vermeleri gereken cevap, bırakın evet aklediyoruz, düşünüyoruz, bu söylediklerine kafa yoruyoruz demeleri gerekirken onların cevabı nedir? Onlar kalu dediler ki mislema kâlel evvelûn, tıpkı evvelkilerin dediği gibi diyor Mevla.
Evvelkiler ne demişlerdi? Yani Adem Aleyhisselam'dan sonra dünyanın ilk kafiri, inkar edeni ne söylediyse bunlar da aynısını söyle diyor Cenab-ı Hak. Yeryüzünde ilk insandan kıyamet sabahına kadar iman edenlerin de ortak sözleri, inkar edenlerin de ortak sözleri var. İman edenler hep La ilahe illallah dediler. Allah'tan geleni kabul ettiler. İnkar edenlerin de hep benzer sözleri oldu diyor Cenab-ı Hak. Bunlardan evvelkiler de aynı şeyleri söylediler. Ne demişler? Kalu dediler ki, Eyda mitna, şimdi biz öldük. E biz öldükten sonra ve künnâ turaben, toprağa karıştık. Ve izamen, kemiklerimiz toprağa karıştı, un ufak oldu. E inna lemeb'ûthûn. Yani bundan sonra o kemikler, o etler tekrar diriltilecek mi? Bunu inkar edenlerin ilki de böyle dedi. Sonuncusu da böyle diyecek. Diriltilmeyi inkar ederler diyor Cenab-ı Hak. Kendilerince aklen yorum yaparlar. Ben şimdi öldüm. Öldükten sonra bedenim çürüyüp toprak olduktan, kemiklerim dağıldıktan, bana ait hiçbir şey kalmadıktan sonra tekrar nasıl diriltileceğim ki derler. لَقَدْ وُعِدْنَا نَحْنُ وَآبَاؤُنَا هَذَا مِنْ قَبْلُ. Yani bu sözü biz daha evvel atalarımıza da böyle vaatler, böyle uydurma şeylerin söylendiğini, böyle tehdit edildiklerini biliyoruz. Yani bu bizim duyduklarımızı atalarımız da duydular. Öldükten sonra dirilmek varmış, mahkeme varmış, haşir varmış, ahiret varmış. Böyle şeyleri eskiden beri söyler dururlar. Yani bunu ilk ey Muhammed sen söylemedin. Senden önce bunu söyleyenler de, atalarımızı da böyle korkutanlar da oldu. E in hâzâ illâ esâtîrul evvelîn. Bu ancak olsa olsa eskilerin masallarıdır dediler. Yani bu uydurma, hikaye, masal, boş söz bunlar. Öldükten sonra dirilmek diye bir şey yok. Olsaydı dünya kurulduğu günden bugüne senden evvelki peygamberler de dirilmeye işaret ettiler. Ama bugüne kadar ölüp de dirilen var mı?
Öldükten sonra tekrar hayat bulup dünyaya dönen biz görmedik. Gören, duyan, bilen var mı? Yok. E çünkü yok böyle bir şey ya. Bunlar uydurma masallar, milleti kandırıyorlar derler diyor Cenab-ı Hak. Çünkü bunların ataları da böyleydi. Öldükten sonra dirilmeyi hep inkar ettiler. Çünkü işlerine öylesi geliyordu. Ahireti kabul edecek, öldükten sonra dirilme, ikinci bir hayat, orada hesap, orada cennet, orada cehennem. E bunu kabul etseler o zaman dünyada gavurluk yapamayacaklar. En iyisi başını kuma gömen deve kuşu gibi inkar et, kurtul. Bunların yaptıkları bu. Kul, Habibim de ki onlara, şimdi bu zihniyette olanlara Cenab-ı Hak üç tane soru soracak. Bu üç tane soruya muhatap olan insanları düşünmeye, onlar üzerinden de bize ders almaya, ibret almaya Mevla bizi davet edecek diyelim. Kul limenil ardu ve men fiha in kuntum ta'lemun. Habibim de ki onlara, yani bu ahireti öldükten sonra dirilmeyi inkar eden, senin peygamberliğini, senin getirdiğin dini, şeriatı kabul etmeyenlere sor ki yeryüzünün gavurlarına, ya bu yerlerin sahibi kimdir? Bu yerler ve yerde bulunanlar kime aittir? Hani biliyorsanız söyleyin. Kimindir bu yeryüzü? İçindekilerle beraber bu dağların, bu denizlerin, bunca yaratılmış olan varlığın, sen de bunun içindesin. Bu dünyada yaşayan, var olan nesnelerden, varlıklardan biri de sensin. Dolayısıyla bu alemin, bu dünyanın, yeryüzünün içindekilerle beraber sahibi kimdir diye, kimindir bu dünya diye sor onlara diyor Cenab-ı Hak. Cevap seyekulune. Cevapları şu olacak diyor Cenab-ı Hak. Yani Ebu Cehillere sor ki, bugünün gavurlarına sor ki, bu dünyanın sahibi kimdir ya? Bu dünyanın dağının, denizinin, ağaçların, yaprakların, hayvanların, bitkilerin, insanların, doğanın, tabiatın sahibi kimdir? Seyekulune diyecekler ki lillah, Allah'ındır diyecekler. Bugüne kadar siz hiç şöyle bir şey duydunuz mu? Bu dünyanın sahibi benim.
Bunu diyen bugüne kadar ne Firavun, ne Nemrut, ne de başkaları, hiç böyle bir iddiası olan olmadı. Yani dünyayı sahiplenmeye kalkan kimse olmadı. Hiç kimse bu dünya doğusuyla, batısıyla, altıyla, üstüyle, içindekilerle bu dünyanın sahibi benim, bura benim mülkümdür diyen böyle bir iddiada olan bugüne kadar olmadı. Kime sorsanız bu dünyanın sahibi kimdir diye cevap değişmeyecek. En azılı kafir bile zorlandığında bu dünyanın sahibinin kim olduğunu onlar da biliyorlar. Diyecekler ki Allah. Efela tezekkerû. Akletmeyecekler mi? Düşünmeyecekler mi? Yani madem bu alemin, bu dünyanın içindekilerin sahibi Allah'tır diyorsunuz, akletmeyecek misiniz diyor Cenab-ı Hak. Düşünmeyecek misiniz yani? Devam ediyor. Kul men rabbu semavati seb'i ve rabbul arşil azim. Habibim de ki, yine sor onlara ki, peki yedi kat semanın içindekilerle ve üzerindeki arşın Rabbi sahibi kimdir diye sor. Yeryüzündeki insanlara böyle tek tek eline mikrofon al, dolaş sor. Göklerin sahibi kimdir diye. Yedi kat semada var olan senin bildiğin bilmediğin onca alemlerin Rabbi, yani bütün bu kainatı sevk ve idare eden, kontrolü altında tutan, göklere egemenliğini hakim kılan arşın sahibi kimdir diye sor. Seyekulune diyecekler ki lillah, Allah'tır diyecekler. Efela tettekûn. Peki sakınmayacak, hala gavurluktan vazgeçmeyecek, hala inadı, küfrü, şirki terk etmeyecek misin diyor Cenab-ı Hak. Kul men biyedi melekûtü kulli şey. Habibim de ki, üçüncü soru, yeryüzünde, alemde, kainatta var olan şeyleri kudret elinde bulunduran her şey onun kudretinde, onun elinde, tasarrufunda, hakimiyetinde, egemenliğinde olan, yani aleme, kainata istediğini yapabilme kudretine, gücüne sahip olan kimdir? Ve huve yucir ve la yucaru aleyh. Kendisi gözetilmeyen ama her şeyi gözetip kollayan, kendisi muhtaç olmayan ama her şeyin ihtiyacını bilen ve muhtaçların ihtiyaçlarını karşılayan kimdir diye sor. Ne diyecekler?
İn kuntum ta'lemun. Eğer biliyorsanız buna da cevap verin. Seyekulûne lillah. Diyecekler ki Allah. O zaman kul fe enna tusharun. Nasıl oluyor da sihirleniyorsunuz, büyüleniyorsunuz, deli misiniz, aptal mısınız, ahmak mısınız? Bu kadar soruya doğru cevap veriyorsunuz da niye yanlış da ısrar ediyorsunuz? Hani siz peygamberler için bunlar sihirlenmiştir, bunlar büyülenmiştir, bunlar delirmiştir, bunlar mecnundur diyordunuz ya. Hakikatte deli kim? Hakikatte sihir yapılmışsa size sihir yapılmış. Göz göre göre yanlışa nasıl devam edebiliyorsunuz? Doğru cevabı bildiğiniz halde, yani dünyanın sahibi Allah, göklerin patronu Allah, alemde istediğini yapma tasarrufuna sahip olan Allah, senin benim sahibim, Rabbim Allah. E bunların cevabı sende. Doğrusunu biliyorsun da, madem Allah Rab'dır, yerlerin göklerin yaratanıdır, yaşatanıdır, sevk ve idare edeni, yönetenidir. O zaman nasıl bir akıl tutulması yaşıyorsunuz? Hangi akla hizmet ederek o Allah'a, ondan gelen dine, şeriate, onun sizi davet ettiği hayat programına, onun gönderdiği davetçiye, elçiye siz nasıl karşı çıkabiliyorsunuz yani? Büyüleniyor musunuz? Deli misiniz? Ahmak mısınız? Demek ki bazen doğruyu bilmek yetmiyor. Şeytan aleyhillâne doğruyu bilmiyor muydu ya? Beni yaratan sendin diyor değil mi şeytan? Beni sen yarattın diyor. O Allah Azze ve Celle'yi senden benden iyi biliyor. Ama doğruyu bilmek demek ki kurtulmaya yetmiyor. Ebu Cehil'e de sorsan o da Allah'ı biliyor. Hazreti Ali radıyallahu anh bir gün sordu ya, ya sen Ebul Hakem idin, hikmetin babası, aklı başında Mekke'nin en aristokrat adamıydın. O kadar aydın, okumuş, ileri görüşlü, sözüm ona bilge bir adamsın, aydın bir adamsın. Ya şu Peygamber aleyhisselamın söylediklerine hangisine itiraz ediyorsun? Neyini yalanlıyorsun? Neyi yanlış? Niye itiraz ediyorsun? Onun hak olduğunu, getirdiklerinin hakikat olduğunu anlamıyor musun? Ebu Cehil ne dedi? Biliyorum. Evet, hakikat doğru. E niye kabul etmiyorsun? Edemem dedi. Çünkü ben Mekke'nin ileri gelen aristokrat birisi, o okuma yazması olmayan, yani ben nasıl ona inanır, kabul eder, uyar, tabi olurum? Enesi, nefsi müsaade etmedi. Hakikati bildiği halde.
Yani bu insanların çokları Allah'ı bildikleri halde Allah'a karşılar, ondan gelene karşılar, onun davetine bile bile maalesef icabet etmiyorlar. Rabbim muhafaza buyursun. Bel eteynâhum bil hak. Zaten Mevla diyor biz onlara hakikati getirdik. Gerçek neyse, hak neyse bizim getirdiğimiz, bizim ortaya koyduğumuz ilkeler, bizim onlara gönderdiğimiz elçi, o elçinin onlara sunduğu hayat programı hakikatin ta kendisi. Ama hal böyleyken innehum lekâdibûn. Onlar yalanladılar, yalanlıyorlar. Hakkı bile bile görmezden geliyorlar. Yani ortada Allah'ın gönderdiği bir din, Allah'ın varlığını kabul ediyorlar ama o Allah'ın gönderdiği dine kör, sağır kalıyorlar. Yani Allah'ı kabul ediyorlar. Allah'ın kabulünde sıkıntı yok. Herkes kabul ediyor. Ama inandıkları Allah'ı hayatlarında görmek istemiyorlar. Onun için de dine karşılar. Onun için peygamber kabul etmiyorlar. Çünkü kabul ederlerse o zaman o peygamber, o Allah'ın şeriatı e, yaşamamız lazım. E, biz yaşayamayacağımıza, biz istediğimiz gibi hevamıza uygun bir hayat yaşamak derdindeyiz. O zaman inkar edelim, kurtulalım derdindeler. Yani Allah var, bizi yaratandır ama bundan sonrasına karışmayan, müdahale etmeyendir. Allah gökleri idare etsin, dünya işlerine Allah karışmasın, elini eteğini dünya işlerinden çeksin. Yani tam bir laik zihniyet kafa, Kur'an'ın anlattığı Ebu Cehillerin, geçmiş kafirlerin zihniyetinden, kafa yapılarından bahsediyor Cenab-ı Hak. Mettehazallahu min veledin. Allah Azze ve Celle bir çocuk edinmemiştir. Haşa. Ve mâ kâne ma'ahu min ilahin. O Allah'ın başka ilah ortakları da yoktur. Yani haşa Allah'a isnat ettikleri gibi Allah'ın evladı, işte İsa Allah'ın oğludur, Üzeyir Allah'ın oğludur, melekler Allah'ın kızlarıdır, Meryem Allah'ın haşa eşidir gibi bu uydurmalardan Allah münezzehtir. Allah çocuk edinmekten münezzehtir ve o Allah başka bir ilah da kendine ortak edinmiş değildir.
Yani Allah Azze ve Celle'nin eşi de yok, ortağı da yok, ailesi de, çoluk çocuğu da haşa. O Allah birdir, tektir. Kul huvallahu ehad. Lem yelit ve lem yulad. Ne doğdu ne doğurdu. Efendim ve lem yekun lehu kufuven ehad. Hiçbir şey onun küfüğü, dengi asla ve kat'a değildir. Onun eşi de, ortağı da, benzeri de, misli de, naziri de asla ve kat'a yoktur. İzen lezehebe kullu ilahin bima halaka ve le'ala ba'duhum ala ba'd. Şayet Allah'tan başka ilah olsa idi, yani Allah'ın ortakları var, başka ilahlar da var. Eğer bu hakikat olsaydı o zaman o ilah, yani Allah gibi başka Allah'lar da haşa olsa idi. Allah bir tane olmasa, onun gibi birkaç tane olsaydı Mevla diyor, o zaman bunlar da yaratacaklar, bunlar da yaşatacaklar, bunlar da yönetecekler. Allah'ta olan özellikler Allah gibi başkalarında da olsa, o zaman onlar da yarattıklarını, yaşattıklarını yönetmek, üzerlerinde tasarruf, hakimiyet, egemenlik kurmak, dolayısıyla birbirlerine üstünlük sağlamak isterlerdi Allah diyor. Öyle değil mi? Yani haşa thümme haşa ve kella. Yani şu camide üç tane, beş tane, on tane imam olsa, hoca olsa bunlar her biri ister ki benim cemaatim, benim taraftarım, beni dinleyen, beni seven daha çok olsun. Kendini diğerlerinden daha üstün tutmak adına bir rekabet olurdu, bir gayret olurdu, bir mücadele olurdu. Yeri gelirdi belki aralarında kavga olur, niza olur, muhalefet, anlaşmazlık olurdu. Olur mu? E şimdi alemde Allah'tan başka başka ilah olsa, e o ilah da Allah gibi yetkilere, güce sahip olsa, e o da diyecek ki o zaman parselleyelim, şurası senin, burası benim. E ben şunları yarattım, sen onları yarattın. O kendi yarattıklarına hükmedecek, öteki kendi yarattıklarına. Alemde böyle bir denge, düzen, uyum olur mu? Anarşi olur, kavga olur. Bak şimdi göklerde düzen var, tıkır tıkır işliyor, kaos yok, anarşi yok, fesat yok. E yeryüzünde bunlar Allah'ın tek olduğunun delilidir. لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتَا. Eğer Allah'tan başka ilahlar olsaydı alemde nizam mı kalırdı? Dolayısıyla Allah'ın varlığının, birliğinin delili, ispatı bu söylediğim hakikat. Hal böyleyken Subhanallah amma yasifun. Allah onların vasfettiklerinden münezzehtir. Yani Allah Azze ve Celle Yaratmasında tek, yaşatmasında tek, otoritesinde tek, yönetmesinde tek. Başka ilah yok. Hal böyleyken birileri ne yapıyorlar? Allah'ın yaratmasında tamam ortağı yoktur, kabul ediyoruz diyorlar. Yaşatmasında tamam hayat onundur, o dilediğine hayat verir, dilediğini onu da kabul ediyorlar. Ama yönetmesine itiraz ediyorlar. Göklerin idaresini Allah'a bırakıyorlar, yeryüzünde başka ilahlar ediniyorlar. Oysa yöneten Allah'tır. Kanun koyan, yeryüzüne düzen, nizam, intizam kuran ancak Allah'tır. Ama insanlar ne yapıyorlar? Allah'ın yaratmasına, yaşatmasına itiraz etmiyorlar, yönetmesine itiraz ediyorlar. Sen dünya işine karışma, ibadetler senden sorulsun. Kim namaz kılacak, kim oruç tutacak, oruç ne kadar tutulacak, namaz ne kadar, o tamam sana kalsın. Ama namazın dışındaki hayata sen karışma, sokağa sen karışma, ticarete sen karışma, hukuka sen karışma, siyasete sen karışma. Orada başka ilahlar devreye giriyor. Yani ilahlar yok da bunlar sahte ilah üretiyorlar. O ürettikleri, kabul ettikleri ilahlara kulluk yapıyorlar. Allah onların vasfettiklerinden münezzehtir. Alimil gaybi ve şehade. O Allah gaybı da bilir, şehadeti de. Yani görüneni de bilir, görünmeyeni de. Sizin bildiklerinizin haşa Allah Azze ve Celle ne biliyorsunuz ki siz? Bilmedikleriniz nice size gayb olan Allah Azze ve Celle'ye gayb değildir. Allah her şeyi bilir. Onun bilmediği hiçbir şey yok. Feteala amma yüşrikûn. Onların ortak koştuğu, şirk koştuklarından Allah yücedir, münezzehtir. Yani Allah neyi bilmiyor ki siz o konuda Allah'ın yasasını, emrini, fermanını kabul etmiyor, beğenmiyorsunuz. Onun yerine kabul ettiğiniz Allah'tan daha mı iyi biliyor? Her şeyi bilen Allah'ın kanunlarını beğenmiyorsunuz da o kanunlarına, ilkelerine bende olduğunuz, kul köle olduklarınız ne biliyorlar da onların ilkelerini, kurallarını kabul ediyorsunuz? Yani mantık hatası yapmıyor mu insanlar? Her şeyi bilen, yani haşa ve kella, la teşbih, maksadı aşan ifade olmasın ama siz cemaate mesela teklif etseler, deseler ki Kur'an'ı baştan sona kadar bilen, Kur'an'ın ayetlerinin nüzul sebeplerini bilen, Kur'an ayetlerinin tefsirini, manasını bilen, hadislerin tamamını bilen, fıkhı bilen, siyeri bilen, kelamı bilen, akaidi bilen biri var. Bir de Sübhaneke'yi bilmeyen biri var. Ha bu camiye hangisi imam olsun diye sorsalar hangisini kabul edersin? Ya bir Allah kulu Sübhaneke bilmeyeni mihrapta görmek ister mi? Haşa, bu söylediğim, bu misal bile Allah'ı bırakıp da Allah'tan başka ilah edinenlerin aklını anlamaya yetmez. Hangi aklı taşıyorsunuz ya? Her şeyi bilen, her şeyi yaratan, her şeyi yöneten, her şeyden haberdar olan, her şeye kadir olan Allah'ın yasalarını, düzenini, şeriatini kaldırıyorsun. Yerine Yunan'ın, Fransız'ın, gavurun düzenini koyuyorsun ve hem de Allah'a inandığını söylüyorsun. Evet, ismi kalsın ama bir siyasinin söylediği merhum, Allah rahmet eylesin. Hadi oradan derdi ya, yeri geldi ben de söylüyorum. Hadi oradan diyorum. Allah böyle inanmaktan bizi muhafaza eylesin. Amin. Hakikat ne ise o hakikate iman edenlerden eylesin. El Fatiha.